Merhaba arkadaşlar, ben Akın. Bugün sizlerle yanımda Armağan, Berkay, Ahmet bir de Yağız var. Onlar daha gelmedi. Armağan burada ve Kaykay'ı burada. Şimdi e, bir dakika arkadaşlar, hemen arka kameraya alıyoruz.
Arka kamerayı alsana.
Şimdi Armağan yeni kaykayıyla okulda kayacak. Şu an okuldayız. Gördüğünüz gibi. Evet, başladık. Şöyle gidiyor. Şöyle biraz yakınlaştıralım arkadaşlar. Fazla görünmüyor. Adamın kaykayı kaçıyor ya. Arkadaşlar şöyle gölgeden daha iyi görünür diye düşünüyorum. Şu an çok rüzgar da var zaten.
Çok eğlenceli ya.
Önümüzden geçiyor Armağan. Bizimkiler hala nerede kaldı Allah bilir. Çok çok.
Geldiler.
Evet arkadaşlar, diğer arkadaşlarımız geldi. Şuradan göstereyim. Evet arkadaşlar, ilk giren Berkay, ikinci Yağız, üçüncü Ahmet. Armağan tekrardan burada. Armağan ne yapıyor? Kafayı yemiş. Bir Yağız, iki Berkay, üç Ahmet. Ahmet enerjisi yok.
Ben de değilim salak.
Armağan orada.
Beyler.
Çekiyor. Berkay çekil. Al şu. Şöyle arkadaşlar Armağan.
Merhaba. Ee, sizinle pek konuşamadım. Te telefon akındaydı. Ama telefon, benim telefondan çekiyorum. Saçım ne böyle böyle. Şimdi bir tane rampadan kayacağız. Yani rampa dedim. Azıcık bir, bir yokuş olan bir yerden. Orada mı? Tamam. Şimdi sürüyorum. Ya ben ramp, e, o yüksek yerden kayacağım zaman, ay, dik olan bir yerden kayacağım zaman size söyleyeceğim. Şimdi bir yer var okulda, otopark gibi bir yer. Ama açık otopark, orada sürüyorum. Şimdi kayacağım. Akın çekil. Allah Allah. Pokemon gargacemo.
Bu da beni. Yüzümü göremiyorsun.
Üç dakika olmuş. Allah.
Teneke güzel yapmışlar ha. Uy.
Sikeceğim ama kaykayını atıp duruyor lan. Pokemon, Bergachema. Ha? Allahu Ekber. Selam. Yani dönmedim aslında yani bir şey olmadı. Ana özürler. Ne? Dur ben yanına geliyorum. Özür dilerim kameradan e, attı. Nedenini bilmiyorum, atıyor. Salak şey. Hoppa. Ee, dün foruma gittim. Onun vlogunu çekecektim ama üşendim. Ve seksi Ahmet'i görüyorsunuz. Pokemon, Gargachema. Allah yüz bin kovulak daşmingaş. O ne? Düştüm lan. Ya. Hayır, öldürme beni. Hayır. Aa! Görürüz.
Kaykayını çaldım.
Hoş koku yap.
Ananı.
Kaykay intikamcı.
Arkadaşlar sakın kaykay kullanmayınız, böyle yapışırsınız yere.
Yalnız ben yer ona sarılıları da var.
Armağan şanlı Türk bayrağımızı çek.
O ne var ya?
Nereden çekiyorsun?
Yağız ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, Armağan Pro'larını gösteriyor. Oğlum ne gülüyorsun lan? İlk güne gülüyor ya. Evet geliyor geliyor geliyor.
Yani yani.
Geldi. Pro abisi.
Biz bir şey yapamadım.
Bak bak. Bak gördün mü?
Aferin.
Fren yaptı Armağan.
Yani. Arkadaşlar ben videoyu bölüyorum. Birazdan görüşürüz. Devam ediyorum arkadaşlar. Kesmiştim. Yoruldum kaykay sürmekten. Sabahın on ikisinde çıktım. Saate bakayım. Saat beşi dokuz geçiyor, hala kaykay sürüyorum. beş saat dokuz dakikadır kaykay sürüyorum. Acayip şekilde yoruldum. Ve Yağız kaykaydan düştü.
Niye çekiyorsun ya?
<laughs> Salakları çekiyor.
Çek abi.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Şöyle durabilirsin. Bıraksana. Telefon ya.
Oğlum sizi çekiyor.
Aa geldim Armağan.
Ve Berkay Pro geliyor.
GoPro.
Berkay Pro King bıraksana oğlum.
Gel çekme yarışı.
Lan oğlum bu halat mı lan?
<laughs>
Bizim salaklığımız.
Düşecek ha.
Gel abim trene. Ver lan çubuğumu. Al o zaman.
O benim çubuğum, o benim çubuğum. Götünden kestim seni.
Berkay'ın fail çıktığını arıyorum.
Şimdi yapma lan. Acıyor salak. Oğlum yapma.
Sen git zaten seni öldüreyim.
Çekilsene. Yağız.
Dur kafandan kes.
Yağız pipini çekti.
Tamam lan.
Yağız bacaklarını çekiyorum ya.
Ya! Sofraya çek. Bok gibi sürüyorum. İğrenç sürüyor be.
Bizi kayna.
Nerede gelmiyor?
Bu ne lan?
Aa!
O ne lan öyle?
Aç lan.
Sildim lan onu. Oğlum ben ne?
Arman kaç dakika yapacağım videoyu?
Bir daha yapsana.
sekiz dakika oldu. on beşte bırakacağım.
on beş maşallah.
Hı.
Bitince izleriz.
Kanka üstünde böcek uçuyor. Böcek uçuyor.
Aynen. Siyah.
Siyah arı uçuyor lan.
Aynen.
Bak videoda, bak inanmıyorsan videoda görürsün.
Harbiden, harbiden.
Trollüyorum arkadaşlar.
Abi on beş dakikayı burada geçirmeyelim. Mahalleye falan da gidelim.
Öyle yapacağım.
Mahallede maç yapak mı?
I'm sexy and I know it. Eh, eh.
Maç yaparsanız ben çekerim nasıl olsa. Yok lan ben kaleci olurum.
I'm sexy and I know
Proluğumu görsünler.
Ayakkabılar. Çok işim var abi benim.
it. I'm sexy and I know it. Eh, eh.
Pro ayakkabıları.
Aa.
I'm sexy and I know it.
Ay.
Eh, eh.
İlk başta ne güzeldi bu ayakkabılar.
Hop.
Ay.
Ahmet aç.
I'm sixteen yana no ve.
Oha.
Mahalleye dönüp maç yaparsak.
Kanka ekmek ezdin.
Oğlum sana bir tane ver lan.
Ekmeği ezdin.
Ya biraz süreyim ha. Ver lan.
Ver şimdi Ahmet sürsün.
Ben de sıra lan.
Ama hadi ya video bak bitecek.
Arkadaşlar yakalıyorum iki.
Berkay ver hadi Ahmet sür. Seksi bacaklı Ahmet'i görüyorsunuz ya o sürecek.
Seksi yelek.
I'm sixteen yana no ve e, e.
Şuradan geleyim ben.
Touch me kanka. The Mers. Bilemez sayfaya.
Am.
Ahmet sürmeyi bilmiyor. Ciddi ciddi diyorum, sürmeyi bilmiyor. Öğretiyorsun onu. En iyi süren ee, iki yüz.
Üçüncü.
Ay kanka saçını düzelt.
İkinci.
İkinci Engin. Bence.
Aa, rengin değil.
Ya Engin be. Kim?
Aynen.
Değil.
Kim?
Rengin süremiyor bile.
Sen misin?
Bence sürüyor.
Sen de ne sürüyorsun? Sen en eziz.
Aa, Ahmet ikinci.
Allah'ım ya.
Üçüncü benim.
Oğlum Ahmet Aslan, <laughs> ay Ahmet Aslan en kötüsü.
Al kaykay. Dur dur yes bir kaykay alıp sürsene. Video çeksen. Hadi.
Mahallede maç yaparsak.
Yemiyor.
Sen, sen yemiyorsun.
Oğlum videoda kavga etmeyin.
Ahmet ver ver. Ahmet Allah'ını seversen.
Oh my god. Dın dın dın. Oh my god. Oğlum sessiz olun.
Mahallede maç yaparsak.
Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Salak.
Oh my god. <laughs> Ahmet Pro. Ya çekilsene. Salan yeri. Of! Of!
Dünyada.
Of! Of! Şu şans var ya, dünyanın en iyi hareketini yaptı arkadaşlar.
Arkadaşlar ya.
Salak ya.
Arkadaşlar ben videoya başlayacağım.
Evet arkadaşlar tekrardan karşınızdayız. İşte şimdi Armağan buradan kayacak. Ahmet iktiriyor. Bile bile kamyonun üstüne gidiyor Armağan.
Evet akşam.
Kamyon burada.
Hakan iyi çek iyi.
Oğlum iyi çekemiyorum ki, telefon titreyip duruyor. Arkadaşlar ta evvelsinin nikahına gittiler. Valla görünmemeye başladı. Hatta şöyle güneş de var zaten. Yakınlaştırsak yine görünmüyor. Bir dakika bakayım. Evet, çok az minicik bir nokta gibi görünüyor.
Evet arkadaşlar, Ahmet geliyor karşınızda. Fazla yakınlaşma oğlum, çok yakındasın. Ahmet burada. Armağan nerede?
Armağan'ın son dakikaları oldu. Çok iyi gittik ama önümüze bir kamyon çıktığı için zor, zorlandık.
You can see.
O yüzden.
Abi sen çok hızlı gittin yani koşarken şöyle.
Ama yani güzel oldu değil mi?
E yani evet. <laughs> E yani evet. Evet.
Kaç dakika olmuş?
on üç.
Arkadaşlar çok eğlenceliydi.
Bu da Dodo.
Akın.
Akın çektin mi beni?
Seni çekmedim. Çekmiş olabilirim.
Mal Armağan'la zaten beraber
Sonunda ne diyor ki videonun bitirmeden önce?
Biz buradayız.
Orman yolda gel yolda gelirken bir kavga çıktı var ya, çocuğu bir dövmüşüm.
İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı
Biz de burada. Bu da Dodo.
Ben çok güzel diyorum lan.
Be.
İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. <laughs>
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz.
Neredeyse.
Ahmet söyle bakayım.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.